Ezan okunuyor değil mi? He, ezan okunmuş. Sallanıyor musun sen ablalarla kızım? Ablalarla sallanıyor Berrak. Senin adın neydi?
Benim?
He.
Nişanlı. Unutuyor musun? Herkes benim adımı hiç bilmiyor ya.
Evet ya.
Görmüş de soruyor.
Nisanur.
Yuşa Nur.
Yuşa Nur. Ha, Yuşa Nur'muş bunun adı Berrak.
Yuşa Nur Zeydiya Korgan.
Ablanın, senin adın neydi?
Hepimizin adı, soyadısı Korgan.
Senin adın neydi?
Nurken.
Ne?
Nurken.
Nurken.
Nurken çocuğu düşünüyor.
Bak onun adı Nurken'miş, bunun adı Yuşa Nur'muş.
Ama Ülkenin adını biraz yanlış söyledim.
Yuşa Nur. Benim adım da İkra Berrak de.
Ha?
Bunun adı da İkra Berrak.
Senin adın ne?
Benim adım da Nebahat.
Soyadın ne peki?
Yıldırım.
Yıldırım. Yıldırım çarpıyor sanki.
İkra Berrak Yıldırım bende. Bu da Yuşa Nur.
Ve Yüksel.
Değil mi kızım?
Aa, birleşti.
Yuşa Nur'la benim kızım biniyor bak. Aa, ne güzel biniyorlar.
Ben ineceğim ya.
Dur beraber inin. Dur indireyim de öyle. Ha inin de azıcık başka bir şey de oyna. Ha şimdi inin orada kaydıraktan kayın kızım. İn. İn abla git öbür abla.
Ben yeterince parkta oynadım.
Hadi oynat ablası bunu da orada tut elinden bunu da götür hadi. Tut. Tut oraya gidin bak oradaki parka gitti abla. Berrak. Bak abla oraya gidiyor ama. Çık kay hadi. Çık. Çık kay hadi çık. Çık. Çık kay oraya gitti ablalar çeşmeye. Sen de gidecek misin? Çık kay da git sen de hadi. Kay. Sonra gidersin. Kay. Hoppa. <laughs> Hadi bak abla orada geliyor abla. Koş. Koş abla orada bak koş abla orada. Ablası. Koş ablaya. Koş elinden tut ablanın. Koş. Tut ablanın elinden. Ablanın elinden tut. Nasıl üzüldü ablam gitti diye.
Hah, kayın şimdi. Aha, ablası da kaysın. Hoppa, ablası da kaydı. Şimdi gez ablalarla şimdi. Berrak. Gezin ablalar da orada çiçek toplayın. Bak ne güzel çiçekler var Berrak.
Şurada var da.
Hı hı. Tut ablanın elinden. Ablanın elinden tut Berrak. Tut ablanın elinden kızım. Suya basmayın. Aa, ablası çiçek verdi kızıma.
Yok. Yok ya.
Mis kokuyor mis. Aa, güzel. Koparmayın, koparmayın, günah.
Böcek var.
Günah, günah. Koparmayın çiçekleri. Gidin gezin hadi bak oraya gidin.
Bak burada. Bak burada. Çekil yanına. Çekil yanına. Dur bakalım sen.
<laughs>
<laughs> Tuzak kurdum sana.
Ne yaptı abla?
Çünkü sen benim çocukla oynatmıyorsun.
Beraber oynayın, beraber. Ha.
Ben de ay o ne?
Ha, beraber oynayın. Üçünüz de beraber oynayın. Hadi.
Neyse ben ona tuzak tuzak kurdum.
Gel Yuşanur, gel sen de bin buna. Gel. Gel sen de buraya gir, gel.
Bu şey.
Gel Yuşa.
Bu şey.
Yuşanur'u da çağır kızım.
Gel.
Abla gel sen dedi. Çağır ablasını. Çağır ablayı kızım. Gel abla sen de gel de. Aha abla da geldi. Yaşasın. Otur ablası sen de oraya. Aha abla da geldi. Gördün mü Berrak? Bak abla da geldi. Sevindin mi? Tut şimdi ablaların elinden. Tut şarkı söyleyin. El ele el ele verin çocuklar. Söyle.
Ne?
Hani ablalar?
Kime verecek?
Şarkı söyleyin şarkı.
Yok. Yıkamıyor. Buna sıkın.
Kokmuyor mu?
Yok. Papatya papatya.
<laughs>
Dişlere bak, çok tatlı. Bana bakıyor. Bana bakıyor. Ay. Dilini çıkartıyor. Çıkacak.
Şimdi büyüğüne girin Berrak. Şu büyüğüne girin.
Büyüğünde çıkamaz. Büyüğünde çıkamaz.
Şuna girin şuna.
Şuna gel.
Heh.
Bu nasıl girecek?
Gel. Gel sen de gir. Dur. Dur. Aha. Aha, gördün mü?
Ay yerim ben seni.
Yere oturma, yere oturmayın, çamur olursunuz. El ele verip oynayın. Elinden tut ablanın. Çiçeği bırakmak istemiyor.
Çiçek bıraktım. Bana bak. Olabilir. Ne hocam? Atacak galiba. O çıkıyor be. Çıkıyor. Niye çıkıyor? Böyle. Böyle. Erkek çorabı giymiş ama bir şey olmaz. Evet.
Ben giydirdim onları, ıslattı.
Seni giysiydin sen de. Biz de eskiden bir yere gitmiştik, biz de erkek. Bana giy bana. Bak bak bak. Çıkıyor. Burada hemen çıkıyor ama orada çıkıyor. Ne geçsin? Burada yapıyor. Kesin seni.
Nereye? Burada güneşte oynayın, güneşte Berrak. Gel.
Aa!
Güneşle gölge oynuyoruz. Güneş,
Bak. Bak gel burada oynayın. Gel güneşte oynayın gel.
güneş ve gölge.
Gel.
Güneş, gölge.
Bak ne yapıyor abla bak. Güneş gölge yapıyor bak. Pepe yapıyor değil. Güneş gölge.
Güneş, gölge.
Güneş gölge.
Gölge, gölge. Güneş, gölge.
Güneş gölge. Sen de yap kızım gel. Ablayla güneş gölge yap gel.
Güneş, gölge.
Berrak.
Güneş, gölge.
Güneş gölge.
Aa! Bu nereye gidiyor anlamadım ya.
Kafasına göre takılıyor hepsine.
<laughs> Yer misin onu?
Güneş gölge. Güneş gölge. Yakaladım. Yakala ablayı yakala. Ablayı yakala. Koş.
Yakala.
Koş yakala ablayı. Koş koş.
Koşamıyor ki. Küçük daha.
Yakaladın mı abla?
Gel sen de gel. Sen de gel. Hadi sen de gel. Geldin mi? Geldim.
<laughs>
Bunun adı kızarık olsun mu?
He?
Kızarık.
Kızarık derken?
Kızarık var ya, yanaklarımız kızarık. Ay tombiş tombiş, benim de küçüklüğüm öyleydi tombiş tombiş.
He.
Evet çok tatlı ya. Ben de bebekliğimde tatlı.
Siz de tatlısınız.
Ama büyüyünce bir salağa dönüştük.
Hayır, çok tatlısınız ikiniz de.
Ama evde bazı zamanları kavga ediyoruz.
O kadar olur.
Nereye gidiyor ya? <laughs> İkimiz de küçüklere gidiyor. Bu küçük. Ay.
Alma yerden, alma.
Dur ben sana yeni kopartayım.
Oyna. Bak üşüdün Berrak, üşüdün, hasta olacaksın. Hadi gel gidelim şimdi kızım.
Ayşe'ne. Ah bir tane.
Aa, teşekkür et ablaya. Teşekkür ederim.
Böyle mi istiyorsun?
Berrak üşüdün, üşüdün. Çıkın oturun oraya.
Şimdi ben bu dalları tırmanacağım.
Aa, bak çiçekler. Çiçekler mi? Bak orada. Bak şurada. Bir sürü. Ha. Gel. Bakalım mı? Bakalım. Ben gireceğim. Bakalım. Bakalım. Ben.
Buradan girin buradan.
Oo, bakalım. Kedi gibi geliyor orada.
Git sen de.
Bunlar gibi. Tip tap tip tap. Gözümü gel.
Heh. Çık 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 çık. Aha çıktı.
Çiçek.
Aha. Aa, ne güzel çiçekler Berrak.
Aa, burada ne güzel çiçekler var. Gel. Gel kardeş. Al bakalım çiçek.
Bak burada kardeş de var bak. Gel.
Gelsene. Gelsene bir.
Sen şuradan kucağıma gel. Gel kaldır ablası azıcık bana. Gel. Hoppa. <laughs> Heh. Hadi beraber oynayın hadi. Dökme çiçekleri.
Sen de oynayacaksın. Gel bu da oynasın. Çek
Sen sanki çok şey, kendi de tatlı, çok tatlı. Hepiniz çok tatlısınız.
Ben de şey.
O taşlara fazla yaklaşmayın, düşer, bilmezler. Gel.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Onlar alışır öyle. Ha oynayın, beraber oynayın.
Kardeşi de ver anneanne, o küçüğü.
Sen kardeşe de at kızım ablaya.
Ha, el tutmadan sev. El tutmadan düşürürsün. Elime elime tutsun anneanne.
Sen ablaya at, ablaya at. At kardeşe kızım, at. Oraya atma, oraya atma. Kardeşe at, kardeşe. Oraya atma Berrak. Kardeşe at. Ha işte öyle. Aferin benim kızıma. At kardeşe. At kardeşe. Aferin benim kızıma. At, at kardeşi, at. <laughs>
Merhaba. Merhaba.
At kardeşe at. Kardeşe at kızım. Kardeşin topu o. Kardeşe at. Hadi Berrak, kardeşin topu. At kardeşe. Aferin. O da sana atsın.
At kardeşim.
Aferin. Sen de kardeşe at kızım. Sen de at kardeşe. Kardeşe at kardeşe. Onun topu kızım, ona at.
Elime elime kardeşim.
At kardeşe, at topu kardeş. Aha. Ay rüzgar çıktı Berrak. Üşüyeceksin hadi. Sabah beri uyutamıyorum. Yorayım dedim, hiç de yorulmuyor. Uyusun.
Torun mu?
Ha evet.
Anne çalışıyor herhalde.
Çalışıyor evet.
Evet.
Yorulsun da uyutayım diyorum ama.
Kaç yaşında bu?
İşte bu ayın sonunda 2 yaşına girecek.
Ha, benim bu iki. Torun oluyor benim de. Anne çalışıyor.
He. O 2'ye girdi.
Ha, ikinin içinde.
Girdi mi? Ha evet.
Ne diyor?
Aa.
Vermiyor.
Yok yok kızım, öyle yok. Onun topu, onun topu. Senin topun evde. Sen de gel topunu alalım da gelelim gel.
Kardeşi istiyor. At anneanne.
Senin topunu da al. O onun topu.
Paylaş ana. Ata kardeşi.
Ha tamam öyle oynayın, tamam öyle oynayın hadi.
At anneanneciğim.
Tamam öyle oynayın kardeş, öyle oynayın hadi. O da getirecek topunu.
Anneanne bekliyor, bak bekliyor.
Hadi öyle oynayın, o da getirecek topunu.
Bak. Hadi. Hadi ata.
Hop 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 yaptı. Gel sen de al evden topunu kızım.
Ya babaya gidelim de.
Babaya gideceğim.
Ya ben
Gel ablası sen de gel. Sen Berrak'ın elinden tutsana gel. Ha elinden tut ablanın elinden. Bak bak ablayı paylaşamıyorlar. Tamam sen de tut abla. Hepiniz el ele tutun.
Hayır dışarı çıkamaz.
Hepiniz el ele tutun hepiniz.
Tut ver anneanne ver. Anneanne ver.
Kızım sen ablanın elinden tut. <laughs> Koşuşa bak. <laughs> Islak ıslak. Demin ben de oturdum şuradakine görmedim de hep ıslandım.
Islak anneanne ıslak. Ver kardeşi topu oynasın. Hadi. Anneanne ıslak ama bak pantolon. Ya bak ıslak anneanne. Peçete de almadık. Peçete de almadık ya.
Ben de almadım da şey ıslak bir tane vardı sildim ama kaydırağı sildim de.
Annem bak. Almadım peçete almadım. Ne bileyim ben bu pincik.
Bağırma kızım bağırma.
Bak ıslak anneanne pijamalı pantolon.
Ablaların elinden tut da kaydıraktan kayın hadi ablaların.
Dur gidelim alalım peçete dedim. Bak peçete. Ay yapma anneanne yapma. O kardeş.
Ben bırakınca.
Evet. Ha. Gel hadi ıslak. Gel. Isla. Ver topu kardeş oynasın. Hadi ver ver. Oynasın anneanne o küçük bak. Hadi aşkım ver. Ay kıyamam sana.
O senin topun değil ki kızım, senin topun evde.
Ver anneanne ver topu. Neden aşkım? Ver anneanne bak oynasınlar.
Yok Berrak'ın da var topu. Gel gidip alalım da gelelim senin topunu. Ablası ver elini azıcık ver ha.
Kıyamam anneanne.
Ablanın elinden tut abla. Gel topunu alalım ablayla oyna. Gel büyük topu var benim kızımın.
Kıyamam anneanne çok esiyor anneanne hadi.
Alalım mı topunu Berrak?
Çok çok esiyor çok hadi.
He topunu alalım ablayla oyna ablalarla.
Ama hava soğuk oldu.
Soğuk oldu şimdi gidelim.
Bak esiyor anneanne çok esiyor. Babaya verelim seni.